Niye mi sadece çekip gitmedim? Çünkü her annenin hakkıdır çocuklarının annesini seçmek.
Pardon.
Ulaşamadım sana Tuna. Bilmesen benden kaçıyorsun diyeceğim. Desin değil mi?
Evdeyim evet. Lale. Lale. Lale kapıda.
Kahretsin. Burada olduğumu öğrenmemeli.
Ateş ne yapayım, arkadan çıkış falan yok mu evde?
Tuna orada mısın?
Geliyorum Lale, üzerime bir şey alıyorum da. Yatak odasına geç bari.
Tuna iyi misin?
İyiyim. Evet iyiyim. Ben banyodaydım da.
Öyle mi?
Yani duşa girmek üzereydim demek istedim. Kapıda durma, gel içeri lütfen.
Tuna, ben çok huzursuz oldum. Başka bir işin olmadığına emin misin?
Saçmalama canım, ne işim olacak bu saatte?
Ay, ne bileyim, belki başka bir misafirin falan vardır.
Senden önemli misafirim mi olacak? Geç hadi içeri.
Keşke haber verseydin gelmeden önce.
Gerçekten önemli değil Lale.
Tuna,
Aa, yok canım, hem baksana birini beklesem böyle mi giyinirdim? Dalgınım biraz. Sen böyle geç istersen. Buralarda anlık biraz yemek yedim de biraz evvel. Bugün sana da geri dönemedim, birkaç kere aramışsın. Önemli bir şey miydi?
yayıncı ile ilgili. 2 haftaya kadar kitabın teslim edilmesini istiyor. Yoksa mahkemeye verecekmiş.
Telaşlanma, hemen bir yolunu bulmaya çalışırız.
Neden bir şeyler düzelirken öbürleri tepetaklak gidiyor anlamıyorum. Eda ile barıştım. Ege ile aramız düzeldi. Bir şey mi oldu?
Yo, üst kattan geldi herhalde. Evlerinde kedileri var da. Bu saatte deliriyorlar. Onlar evin içinde koşturdukça ben yerimden sıçrıyorum. Dur. Şimdi konuşmamız bölünmez. Kızlar diyordun.
Ege, melekler gibi uyuyorlar. Oğlum, velayet konusunda en doğru kararı vermişsin. Çocukların annelerine ihtiyaçları vardır. Yaşları kaç olursa olsun.
Bunu senden duymak ilginç anne.
Ege, senden uzakta olmayı ben istemedim. Biz Ekrem'le...
Anneciğim neyse bırakalım geçmiş yerinde kalsın. İkimiz de kendi hayatımızı kurduk değil mi?
Ege, dur bir dakika. Beni suçlayarak kendini rahatlatamazsın.
Sen de hiç kendi suçun yokmuş gibi yapamazsın. Şimdi bu konuşmayı yapmanın ne yeri ne de zamanı. İyi geceler. Zeynep, velayet kararını sana sormadan verdiğim için kızdın mı bana?
Kızmak değil Ege. Ama bilmiyorum. Bu kadar zaman mücadele ettik. Sen o kadar kararlıydın ki kızların bizim yanımızda kalmasına.
Yine yanımızda olacaklar. Sadece anneleriyle daha fazla görüşecekler. Hem çocuklarla senin ilişkin için de daha iyi olacaktır. Seni annelerine rakip görmekten vazgeçerler.
Olamazmışım ki. Ben onları öz çocuklarım gibi sevsem bile bir çocuğun gözünde annesinin olduğu yere yaklaşamazmışım bile. O bağın ne demek olduğunu bilmiyormuşum.
Lale çocukları olduğu için ne kadar şanslı olduğunu bir bilse.
Şu Süreyya'nın meselesini amma uzattın Ulviye. Kız Ege ile evlendi, anasıyla değil ya.
Sen kaynana nedir bilmedin de ondan. Konuşması kolay tabii.
Hep rahmetle anarım anneciğimi. O olmasa aç kalırdım senin yemeklerinle.
Ben ne diyorum, sen ne diyorsun? Kadın gelmiş çöreklenmiş tepelerine. Sanki her şey güllük gülistanlıkmış gibi bir de o.
E hani yoktu bir dertleri? Hani iyi anlaşıyorlardı damatla?
Aman hep de bir şey ararsın altında. İyiler iyiler. Her evde ne olursa işte.
E uzatma o zaman. Kaynanalığı sen yapıyorsun.
Aa, üstüme iyilik sağlık. Bir laf ettiğimi duydun mu Ege'ye?
E annesine demediğini bırakmadın ya işte.
O başka.
Başka başka değil. Değil mi ki Zeynep o ailenin bir parçası? İyi anlaşacaksın. Öyle söylenip surat asmakla olmaz. Bak, kadın nerelerden gelmiş. Dünüründür deyip bir davet ettin mi bize?
Başıma bir de o işi açma Selçuk.
Adet böyle hanım. Belki kadın sen onu davet etmedin diye bozuldu. Nereden biliyorsun? Sen onun yerinde olsan çok daha yıkmıştın dünyayı şimdi. <laughs> Ya gene haklıyım değil mi? Sen geciktirme de yarın akşam davet et onları.
Ay tamam tamam.
Hadi kapat ışığı da.
Sen kapa ışığı. Her gece ben kapıyorum ışığı.
Neyse geç oldu. Hem daha yazmam gereken bir kitap var biliyorsun.
Hı hı. Yarın sözleşmeye bir daha dikkatlice bakarım. Ama sen yine de boşlama bu işi. Hatta madem aranız iyi, ben senin yerinde olsam Ege'den de yardım alırdım.
Tamam. Yarın tekrar konuşuruz o zaman.
Tamam. Görüşürüz.
Hadi görüşürüz.
Ha. Anahtarını buldum. Burada düşürmüşsün.
Teşekkür ederim.
Neyin var senin?
Saatlerdir senin yatak odanda saklanıyorum Tuna. Kendimi iyi hissetmem mi gerekiyor?
İyi de neden bana kızıyorsun? Ne anahtarını alıp burada sakladım ne de Lale'yi ben çağırdım. Bir sürü yalan söylemek zorunda kaldım çocuk gibi. En az senin kadar zor durumda kaldığımın farkında mısın? Lale benim de arkadaşım. Ben de en az senin kadar pişmanım olan bitenden. Hatta belki senden daha çok pişmanım.
Tuna, özür dilerim. İyi geceler.
Ha, bu arada bir şeyini unutmadın değil mi? Seni yine evime hapsetmek istemem.